Herkese merhaba. Bugün yine çok sevdiğim IKEA'dayım. Bugün yapmayı en sevdiğim şey yapacağım. Sofra hazırlayacağım, sunumlar hazırlayacağım. Yaz sofraları hazırlayacağım size. IKEA'da o kadar güzel sofralar için ürünler var ki böyle bakarken çok kararsız kaldım. Ama eminim şahane şeyler yapacağız. Hadi hazırsanız gidip seçip hemen sofra kurmaya başlayalım. Kahvaltı sofrası için şahane ürünler seçtim. Elim hep böyle daha soft renklere gitti. Böyle yaz sofraları hayal ediyorum hep. Şimdi zaten hep beraber kuracağız. Bakalım nasıl bir sofra ortaya çıkacak. Sofrada örtü kullanmak istemedim. Ee, ben Amerikan servisi çok seviyorum. Ya runner'lar ya Amerikan servisleri bence çok şık oluyor. Ee, kararsız kaldım biraz. Bunların dokusu çok hoşuma gitti. Böyle daha kahvaltı sofrası için uygun gibi. Ama bunların da renklerine bayıldım. Ee, belki ikisini bir arada kullanırım. Servis için şahane seçenekler buldum. Ee, biraz kararsız kaldım. O yüzden sofrada deneyerek karar verelim istiyorum beraber. Bu meşhur dönen servis tahtasını bence herkes biliyor ve herkesin evinde mutlaka var. Ee, bizde de var. Ee, bunu böyle ortaya koyup peynirlerinizi, burada çok güzel şarküterinizi böyle servis edebilirsiniz. Herkes de döndürerek kolaylıkla alabilir. Ya da ben kesme tahtalarını da servis tahtası olarak çok sık kullanıyorum. Ee, bunların üçü beraber satılıyor, üç boyda. Ee, bazılarını böyle sunumlarınız için ayırabilirsiniz. Ee, çünkü kesme tahtası olarak kullanırsanız bıçak izi olur. Belki sofrada hoş durmaz. Ee, bu şekilleri çok hoşuma gitti, çok şık. Bunlardan da soframda kullanabilirim gayet. Ya da muhteşem bir tahta daha buldum, servis tahtası. Galiba en şıkı bu olacak. Ee, ben bugün bunu kullanmak istiyorum. Bir de aşağıda böyle bir çekmece içi e, aparatı buldum. Ee, bunu nasıl kullanmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Şöyle. <laughs> Biraz böyle ortada yükselti yaratıp aslında işte reçellikleriniz, yumurtalıklarınız, peynir servisinizi böyle ortada da servis edebilirsiniz. Hemen deneyelim. Bunlar yumurtalık ama aynı zamanda reçellik olarak da kullanabilirsiniz. Tatlı bir fikir olabilir.
Küçük bir saksıdan e, vazo yaptım. Onu da böyle soframın kenarına iliştiriyorum. E, ben sofrada çiçek çok seviyorum. E, bence olmazsa olmaz. O yüzden kenara, hadi onu da koyalım. Daha büyük bir vazo da koyabilirsiniz. Hazır çiçek de tercih edebilirsiniz. Burada çok güzel bir tane var. Bunu da göstermek istiyorum. Bayağı ihtişamlı. Sofranın bir ucunda çok da hoş durur. Bu bambu sepetler saksı olarak satılıyor. Ben bunları e, sofrada böyle e, çatal bıçağınızı servis ederken de kullanabileceğinizi göstermek istedim. Ben çok tercih ediyorum. Ya bir bardağın içine ya böyle bir şık bambu sepetin içinde çok güzel durur. Böyle koyabilirsiniz. Aynı zamanda e, çiçek saksımda da bunu tercih ettim. <clears throat> Kahvaltı sofram hazır. Bence böyle çok güzel, canlı oldu. E, renk tercihlerini biraz böyle yaz, bahar renkleri tercih ettim. Çiçekler çok güzel bir hava kattı. E, serviste kumaş, e, Amerikan servisleri tercih ettim. Ama aslında bunları da kullanabilirdik. E, bunlarla böyle böyle küçük bir değişiklikle bambaşka bir sofra da yaratabilirsiniz. Yine çok tatlı olur. Mutlaka bunları da değerlendirin derim. Şimdi bir akşam yemeği sofrası hazırlamak istiyorum. Biraz daha o yüzden koyu renkler tercih ettim. Bakalım beğenecek misiniz? Bir tane runner'ım var. Ee, bu runner'ları ben aslında böyle dikine kullanmak istedim. Bütün servis sunumlarımı buraya koyacağım. Ee, kahvaltıda kullandığım Amerikan servisinin böyle bir koyu rengi daha var. Bunu tercih ettim. Ee, ikisinin rengi birbiriyle çok uyumlu olacaktır. Ortaya yine bu tonlarda, gri tonda bir tabak seçtim. Bunu servis tabağı olarak kullanmayı tercih ettim. Salata da olabilir, yemek servisi de olabilir. Onu böyle ortaya yerleştiriyorum. Çok tatlı böyle yine meze tabakları var. Ee, bunları da böyle birkaç tane serpiştireceğim. Tabak tercihim hem böyle yaz sofraları için şahane bir renk olduğunu düşündüğüm bu mavi tabaklar, mavi seramik tabaklar. Çok hoşuma gitti renkleri. Soframız renkleniyor. Yine e, böyle herkese salata hazırlamak isterseniz, salata servisi yapmak isterseniz bu tabakları ya da yine e, bir çorba için de tercih edebilirsiniz. Böyle ya da şöyle kullanabilirim. Ben kenarlarda kullanacağım. Kahvaltıda kullandığım bu kaseleri e, burada da yine böyle e, küçük meze sunumları için kullanabilirim diye düşündüm.
Aynı şekilde yine e, reçel koymak için tercih ettiğim bu küçük tabakları sos servisi için kullanabilirim diye düşündüm. Böyle sofrada bir kızartma servis edecekseniz, mesela patates kızartması, sanki bu böyle çok tatlı olur. Çocukların çok hoşuna gider diye düşündüm. E, o yüzden hadi bir tanesini de bunu kullanayım. Çok sevdiğim bir başka ürün bu oldu. Bu aslında dekoratif bir obje ama bunun içine bir peçete koyup aslında bunu ekmek servisi için de kullanabilirsiniz. Bardak tercihinde biraz kararsız kaldım. Kadehler var, çok güzel bardaklar var. Deneyelim bakalım. Mavi soframa maviler de çok yakışır aslında. Bir akşam yemeği servisi olacağı için böyle şamdanlarla, mumlarla da sofranızı şıklaştırabilirsiniz. Ben böyle e, altın rengi detayları olan şamdanlar seçtim. Bu da tea light için çok şık. Ekmek sepetimle de uyumlu. Son soframda da böyle bir çay saati, kahve saati sunum yapmak istedim size. Yine böyle bir dolu güzel ürün seçtim. Hadi başlayalım. Bu sefer Amerikan servisi yerine kurulama bezi tercih ettim. Çok şıklar ve çok güzeller ve neden olmasın? Bunları bu sefer tek tek herkese servis olarak değil, ortada kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle serip aslında sunum için seçtiğim bu şahane servis. Bu da yine dönüyor. Buna da böyle küçük küçük patiseri pastalar koyabilirsiniz ya da bir pastanızı koyabilirsiniz. Ee, yine e, akşam yemeği için ya da kahvaltı için yine peynir koyarak da değerlendirebilirsiniz. Çok fonksiyonel. Bu sefer masada böyle kuru çiçekler tercih ettim. Çok güzeller renkleri çünkü cıvıl cıvıl. Tabii ki siz taze çiçek de tercih edebilirsiniz. Ama masanızda mutlaka çiçek olsun derim. Çünkü sofranıza bambaşka bir ambiyans katacaktır. Ben böyle e, çay servisi ya da kahve servisi yaparken masa kurmak değil de aslında böyle bir sunum, ortaya bir sunum hazırlıyorum. Tabakları da mesela böyle üst üste servis ediyorum. Çok tatlı tabaklar buldum. Bunları göstermek istiyorum size. Tatlı tabağı. Boyutu falan çok şirin. Yine böyle onlara yakışacak peçeteler tercih ettim. Hatırlarsanız kahvaltı soframda böyle küçük bir e, saksı içinde çiçek koymuştum canlı. Şimdi acaba diyorum bunları peçetelerle birleştirip başka bir şey yaratsam mı? Hadi deneyelim. Ee, ben bu sefer sunumumda bu siyah servis tercih ettim ama cam servis de tercih edebilirsiniz. Bu kapaklar yine çok fonksiyonel ve çok şıklar. Ee, böyle çocuklarınıza muffin yapmak için şahane böyle kağıt e, muffin kapları var. Bunlara ben bayılıyorum. Kahve ve çay dedik ama aslında meyve suyu servisi için bunlar çok şeker olmaz mı diye düşündüm. Rengarenk meyve suları çok şık duracaktır sofranızda. Çocukların da eminim çok hoşuna gider.
Soframda bu şekilde bence çok daha şık duracaktır. Yine soframın renklerine uygun böyle yaz yaz çok güzel bir yeşil tonunda servis tabağı buldum. Onu da buraya iliştiriyorum. Aşağıda çiçeklere bakarken böyle bir e, saksı altlığı buldum. E, bunu ben peçetelik olarak değerlendirmek istedim. Siz aslında buna mum da koyabilirsiniz. Başka şekilde de değerlendirebilirsiniz. Soframın bu tonlarına çok yakışacağını düşündüm. Bu tatlı fincanlara da bayıldım. Türk kahvesi için tercih edebilirsiniz, espresso için tercih edebilirsiniz. Çok güzel renkleri de var. Mutlaka onlara da bakın. Umarım hazırladığım tüm sofralar, sunumlar hoşunuza gitmiştir. Ben yaparken gerçekten çok keyif aldım. Yaz sofralarınız için, çay saatiniz için, kahvaltı sofralarınız için, akşam yemekleriniz için gerçekten şahane ürünler var. Hepsini birbiriyle karışıp da size harika sunumlar yaratabilirsiniz eminim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.